Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu Present Perfect Tense ile kullanılan just, already ve yet. Önce just'la başlayalım. Just az önce, kısa bir süre önce anlamındadır. Just cümlede yardımcı fiille asıl fiil arasında kullanılır. Bir örneğimiz var, bir diyalog. İki kişi arasında geçen bir konuşma. Birinci kişi I want to talk to Mister Brown, yani mister Brown'la konuşmak istiyorum, Bay Brown'la konuşmak istiyorum diyor. Cevap olarak ise he is not in the office görüyoruz. Yani o ofiste değil. He has just left. O az önce ayrıldı. Biraz önce söylediğim gibi just yardımcı fiil ve asıl fiilin arasına getiriliyor. Başka bir diyalog. Where is Mary? Mary nerede? Cevap olarak I have just seen her in the school canteen. Ben onu az önce okul kantininde görmüştüm. Yine burada da have yardımcı fiili ve seen e, fiilinin arasında just'ı görüyoruz. Is Paul here? Paul burada mı? Cevabımız yes, he has just arrived. Evet, o az önce geldi. Would you like to drink something? Yani bir şey içmek ister misin sorusu. Cevabına bakalım. No thanks. Hayır, teşekkürler. I have just drunk a glass of orange juice. Ben az önce bir bardak portakal suyu, suyu içtim. Şimdi already'ye bakalım. Already de just gibi kullanılış açısından fakat anlam olarak farklı. Already çoktan, zaten anlamındadır. Bir işin beklenenden daha önce yapıldığını, tamamlandığını anlatmak için kullanılır. Yine dediğim gibi just gibi aynı yardımcı fiil ve fiilin arasında yer alır. Örneğimize bakalım. Bir emir cümlesi var. Tidy your room please. Odanın toplandığını düşünmeyen bir kişi odanı topla lütfen diyor. Cevap olarak da I have already tidied my room. Ben odamı zaten topladım cevabını görüyorsunuz. Yine yardımcı fiil ve fiil arasında.
John, this is Mary diyor bir kişi. Burada John'la Mary'yi tanıştırmak istiyor. Fakat cevap şöyle. Yes, I know. Evet, biliyorum ya da tanıyorum. We have already met. Biz zaten tanışmıştık. Burada söylediğim gibi bir olayın daha önceden, beklenenden daha önce yapıldığını gösteriyor already. Would you like to come to the theater with us? Burada e, tiyatroya bizimle gelir misin diye bir soru var. No thanks cevabımız. Hayır, teşekkürler. I have already sent, I have already seen the play. Ben oyunu zaten görmüştüm. Are you going to invite her to the party? Partiye onu davet edecek misin? Cevabımız I have already sent her an invitation card. Ben ona zaten bir davetiye göndermiştim. Evet, yet e, konumuz şu anda henüz anlamına gelir ve olumsuz ve soru cümlelerinde cümlenin sonunda kullanılır. Bir işin yapılıp yapılmadığını sorarken ya da bir işin henüz yapılmadığını söylerken kullanırız. Örneğimize bakalım. Ne demiştik? Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanacağız. Burada da olumsuz bir cümle görüyorsunuz. She hasn't opened her presents yet. O hediyelerini henüz açmadı. Cümlenin sonunda kullanıldığına dikkat edelim. Yine bir soru var. Has Tim watered the flowers yet? Yani Tim çiçekleri henüz sulamadı mı? Cevabımız no, he hasn't watered them yet. Hayır, onları henüz sulamadı. Hem soruda hem cevapta kullanıldığını görüyoruz ve cümlelerin sonunda olduklarına da dikkat edelim. Have you sent the letter yet? Mektubu henüz göndermedin mi? Cevabımız don't worry, endişelenme. I have just sent it. Ben onu zaten, pardon, ben onu az önce gönderdim. Son cümlemizde satılık bir ev görüyorsunuz. I haven't sold my house yet. Yani ben evimi henüz satmadım. Burada yine olumsuz bir cümle ve yet'le kullanılmış. Yet'in de sonda olduğuna dikkat edelim. Bu dersimizde present perfect tense ile kullanılan just, already ve yet yapılarını gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.